Şöyle bir iyi fonksiyonlu Yas Buzu isimli dövüş sopasına sahip olabilirsiniz. Bu bölgeye sıçra fonksiyonuyla beraber şöyle bir zıplıyoruz. İlk olarak böyle bir pratik geçiş durumu söz konusu karanlık altına. Tabi gece şarkısını bul olarak görev güncellendi fakat bizi ulaştıracağı lokasyon gene karanlıkaltı. Bu illüzyonlu kapıdan dümdüz ilerledikten sonra asansöre direkt geçiş yaparak karanlık altına geçiş yönteminin üçüncüsünde göstermiş oluyoruz sizlere. Karanlıkaltı bölgesinde gene keşfetmemiz gereken bir kılıç.
For the blade, with another hard.
Thay'ın Ölüm Büyüsü isimli kitaba ulaşabiliyoruz.
The book is locked tight with no visible keyhole. The dagger is yours for the taking.
Bu hançer vurulan hedefleri susturuyor. Bu videomuzda karanlık altına giriş yerleri ve karanlık altında bulduğumuz parçalarını toplayıp birleştirdiğimiz güzel bir asadan bahsedeceğiz. Öncelikle bulunduğumuz yer Viranköy. Viranköy kısmından ilk olarak göstermek isterim. Bu harita üzerinde ve karşımıza bulunan kuyuya öncelikle giriyoruz. Tabi burada bizi örümcekler karşılıyor. Fısıldayan Derinlikler isimli bölgede bir boss örümcekle beraber bu yaratıklardan ilk önce tabi kurtulmamız gerekiyor. Bu bölgede gene dümdüz devam ettikten sonra Faz Örümceği Anası isimli boss'un ölüsü bizi karşılıyor. Daha önce tabi biz buraya gelip bu yaratığı öldürdüğümüz için buraya ilk defa girecekler. Dediğim gibi ilk önce onu öldürmeleri gerekiyor. Şimdi öncelikle burada bir takım farklı detaylar bulunuyor. Bu kısımda aşağı indiğimiz vakit şurada almanızı tavsiye ettiğim bir materyal mevcut. Bu materyal Thay'ın Ölüm Büyüsü isimli kitabı açmamız için gerekli olan, şöyle de göstermek gerekirse anahtar niteliğinde bir materyal. Bunu da dipnot olarak video içerisine eklemiş olduk. Şimdilik onu göstermek istemiyorum. Şu arkadaşları da şu ağdan bir uzaklaştıralım. Karanlık altına en pratik yöntemi ilk olarak göstermek maksadıyla buraya geldik. Şimdi burada yapmamız gereken, daha henüz ikinci kısıma geçmeden evvel birinci kısım bitmeden farklı bir bölgeye yolculuk etmek için en pratik olanını ilk olarak göstermek istiyorum. Birader çıkar mısın artık oradan? Birader çık çık, ağını s**eceğim şimdi artık. Evet, bu kısma geldiğimizde üzerimizde tüy düşüşü iksiri isimli iksir bulunması gerekiyor. Ya da bunun kabiliyeti eğer sizde mevcutsa onu da kullanabilirsiniz. Öncelikle bunu kullanmamız gerekiyor bu kısım için. Şu an mesela sadece parti üyelerinden ana karakterimizde bu kabiliyet mevcut. Bu bölgeye sıçra fonksiyonuyla beraber şöyle bir zıplıyoruz. Fakat tüy düşüşü iksiri olmadan veya parşömen olur, kabiliyet olur dediğim gibi buradan atlarsanız haliyle ölürsünüz. İlk olarak böyle bir pratik geçiş durumu söz konusu karanlık altına.
Sağ salim aşağı inebildik. Karanlıkaltı isimli bölgedeyiz. Şimdi gelelim ikinci geçiş yöntemine. İkinci giriş yöntemimiz de Goblin kampında bulunuyor. Tabi en son burada mevzu patladıktan sonra, burayı temizledikten sonra ya da hiç buradaki mevzulara dahil olmadan, Goblin kampındaki meselelere ve Zümrüt Koru'daki meselelere dahil olmadan direkt de V I P bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Buradaki rahibeyi öldürdükten sonra burada bulunan rahibeyi diyaloğa geçerek özel odasına çekiyoruz. Özel odası da burada bulunuyor. Özel odasına girdikten sonra kendisi zaten burada ölüsü. Kendisini öldürüp kendisinden gerekli olan anahtarı alıp buradan hiç diğer mevzulara dahil olmadan da karanlık altına geçiş yapabiliriz. Şöyle kilitli olan kapıya zaten V I P giriş hakkı kazandık. Burada bizi bir ogre karşılayacak. Kendisinin özel muhafızı bu arkadaş. Arkadaşa hemen şöyle hızlı bir şekilde etkisiz hale getirdikten sonra tabi yerden kalkabilirsek şöyle bir kamp erzağında kampa yolladık. Sol taraftan devam edip, çünkü o muhafız ikna yöntemiyle de tabi geçiş yapabiliriz. Kendisi ikna da edilebiliyor bu arada. Dümdüz önümüzdeki kapıdan da geçiyoruz. Merdivenlerden aşağı indikten sonra burada bizi bir puzzle karşılıyor. Fakat ben puzzle'la uğraşmanızı pek tavsiye etmiyorum. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. Buradaki manivela kolu aracılığıyla isterseniz kilit aç ve hırsız kiti ile burayı direkt açabilirsiniz. Ya da tıklat fonksiyonu da işe yarıyor diye biliyorum. Bunu kullandıktan sonra buradaki kapı açıldı. Buradan devam edebiliyorsunuz. Tabi gece şarkısını bul olarak görev güncellendi fakat bizi ulaştıracağı lokasyon gene karanlıkaltı. Buradaki kısa cutscene'den sonra merdivenlerden inerek karanlık altına gene ulaşmış durumdayız. Gelelim üçüncü yönteme. Üçüncü yöntemde Waken Hanı. Artık böyle mi telaffuz ediliyor bilmiyorum. Eğer yanlış telaffuz ediyorsam özür diliyorum. Bu han bölgesine geliyoruz. Üst tarafta dağ geçidine gelmeden evvel handan dümdüz ilerliyoruz. Tabi burası daha önce yangın çıkmış, büyük çatışmaların olduğu bir bölge. Burada da ufak bir görevimiz mevcut. Burada gizlenmiş bir bölge var. Bu gizlenmiş bölgede normal şartlarda bu sandık burada olur. Kapı da kapalı olur. Bu sandığı kaldırıyor ve kapıyı açıyoruz. Bizi sol tarafta Salazon isimli bir Zhentarim muhafızı mı diyeyim, güvenlik görevlisi mi diyeyim karşılıyor. Kendisinden anahtarı alıyoruz. Zemin kapağına giriş yapıyoruz. Zemin kapağından Zhentarim'in bodrumuna ulaşıyoruz. Tabi buradan tekrardan merdivenden inip gizli merdivenlerden aşağı inerek Zhentarim'in sığınağına ulaşmış oluyoruz. Buradan da gene düz ilerledikten sonra gene bizi farklı bir görevler silsilesi karşılıyor. Zhentarim'in kayıp kervan askerlerini bulmamız ve onların taşımakta olduğu sandığı güvence altına almamız, gerekirse bizim getirmemiz bizden isteniyor. Burada bir adet de tüccar bulabiliyoruz. Aynı zamanda burada tüccarın elinde rehin tutulan bir ressam da mevcut. Üçüncü kısımda tekrardan karşımıza çıkıyor burada bulunan ressam. Bu ressamı satın alıp özgür bırakırsanız eğer üçüncü kısımda karşınıza çıkıyor. Bunu da ek olarak göstermiş olalım. Burada Zeris isimli ablamız bizi ilk sefer uğradığımızda karşılıyor. Şimdi gelelim karanlık altına Zhentarim sığınağından nasıl gidilir onu göstermeye. Evet, maalesef buradaki arkadaşlarla bayağı bir uğraştık. Uğraşmak zorunda kaldık yani en azından mecburen geçmemize müsaade etmediler. Köprüyü de yıktılar. O yüzden aşağı inerek göstermek durumundayım. Burada tabii belli başlı patlayıcılar, fıçılar mevcut. Eğer oyunu daha keyifli hale getirmek, fantazi yapmak istiyorsanız bunları toplayıp kampa yollayabilir. Uygun gördüğünüz zaman da kullanabilirsiniz. Ve derken aynı zamanda anlatırken duvarda bir illüzyonla karşılaşıyoruz. Bu illüzyonlu kapıdan dümdüz ilerledikten sonra şöyle bir hemen kısa dinlenmemizi kullanalım. Burada bir asansör görüyoruz. Asansörün kilidini aç diyerek bonusumuzu da ekleyelim. Asansöre direkt geçiş yaparak karanlık altına geçiş yönteminin üçüncüsünde göstermiş oluyoruz sizlere. Şimdi tabi burada bu video içerisinde bu kısımda sizlere göstereceklerim bitmedi. Gösterebileceğim bir dizi detay daha mevcut. Tabi şöyle bir F beş almanızı tavsiye ederim. Burada tabi belli başlı düşmanlar mevcut. Evet, burada bulunan minotorları da etkisiz hale getirdikten sonra gene yolumuza devam ediyoruz. Şimdi burada dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bu kuleler çok sert vurur. Kule diyeyim bunlara. Yani güvenlik önlemi gibi bir şey. Daha önce zaten bunun farklı bir varyasyonunu Mistik Kule'de göstermiştik. Gene bu bölgeden sağ taraftan oraya bulaşmadan ilerlediğimizde bizi gene güzel bir kılıç karşılıyor. Karanlıkaltı bölgesinde gene keşfetmemiz gereken bir kılıç.
Slender drow blade impales the stone before you.
Bunlar bu kısma gelip veya bu kısma henüz gelmeyip oyuna yeni başlayanlar için rehber niteliğinde olacağı için göstermenin faydalı olduğunu düşünüyorum. Zarı attıktan sonra kuvvet fonksiyonuyla beraber kılıcı yerinden çıkartıyoruz.
With another hard yap, weapon slips free from the stone.
Kılıcı kısaca göstermek gerekirse şöyle bir kılıç. Tabii bizim seçmiş olduğumuz sınıfa, klasa, job'a uygun bir kılıç değil. Biz şu an druid oynuyoruz. Şöyle bir adet paladinimiz mevcut. Ona daha iyi olabilir. Çok yönlü olduğu için kalkanla beraber de kullanılabiliyor. Bu kılıç ayrıyeten bu kılıcın şöyle fonksiyonları da mevcut. Şu fonksiyonla beraber ek hasar verebiliyoruz. Şimdi diyelim ki Goblin kampından geçiş yapmadınız. Bu bölgeye en pratik bir şekilde nasıl ulaşırsınız? Şu kısma nasıl geçersiniz onu da göstermiş olalım. Herhangi bir karakterimize sis sıçraması veya sis sıçraması parşömeni ya da uçma iksiri gibi kabiliyetlerin olduğunu varsayarak şuradaki çıra mantarı da etkisiz hale getirelim. Şuradan zıplayıp gene düz devam ederek Selûne Cemaati Karakolu'na ulaşıyoruz. Zaten buraya dediğim gibi Goblin kampından giriş yapmıştık. Burada da bir kadim mühür çemberi söz konusu. Geçiş noktası olarak bunu açtıktan sonra partinin diğer üyeleriyle buraya geçiş yapabiliriz. Böylelikle tüm parti üyelerini bir arada burada toplamış olduk. Şimdi burada bizi ufak bir fight bekliyor.
Son bir vuruşla gözü gözü etkisiz hale getirdikten sonra gene bir ara sahne ve ukala bir arkadaş bizi karşılıyor. Ukala bir drow kendisi. Yardıma muhtaç değilmiş gibi konuşuyor kendisi. Kendisi müsaade etmiş ona yardım etmemize. Taşlaşmış bir haldeyken. Evet, burada zaten daha önce videosunu yayınlamış olduğumuz Adamantin Demirhanesi'nin bilgileri veriliyor. Buradan o göreve yönlendiriyor. Ne şekilde ulaşılabileceğini bunu göstermiş olduk. Şimdi bu arkadaş zaten çok böyle iyi anlaşılabilecek düzeyde bir arkadaş olmadığı için üçüncü seçenekten devam ediyoruz. Arkadaş zaten akıllanmayacağı için bu arkadaşı da etkisiz hale getirip hem hafıza parçasını hem de burada görmüş olduğunuz Buzlu Sap isimli parçayı alıyoruz. Bu parça bize bu oyunun neredeyse sonuna kadar götürebilecek bir yüksek kabiliyetli dövüş sopasına sahip olmamıza yardımcı olacak. üç kısımdan oluşuyor. Öncelikle birinci kısmın nereden alınabileceğini göstermiş olduk. Birinci kısmı buradan alıyoruz. Ve burada çeşitli tuzaklar mevcut. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve görünmeyen bir zehirlici duman var burada. Tabi bazen böyle bug'a girip görünmeyebiliyor. Tam sol tarafta Mistik Kule'yi görebiliyoruz. Yerden çıkan lavuk gene karşımıza çıkıyor. Fakat bizi bir versus bir olarak kıstırmış durumda. Benim diğer dangalak parti arkadaşlarım henüz olay yerine intikal etmedikleri için tek başımıza kalmış durumdayız. Bunları şimdi teker teker maalesef savaşa dahil etmek durumundayız. Bullet isimli yaratığı etkisiz hale getirdikten sonra şöyle bir zırh sahibi oluyoruz. Çok başarılı bir zırh olduğunu söyleyemeyeceğim. Zırh değil daha doğrusu, bu kıyafet. Sandığı açtıktan sonra şöyle bir, özellikle rogue sınıfı oynuyorsanız, assassin gibi gizlilikle ilerlemeniz gereken bir sınıf oynuyorsanız başarılı bir zırh olduğunu söyleyebilirim. Artı bir gizlilik bonusu var. Hem hafif zırh olduğu için. Hemen hemen karanlık altında bulunan birçok şeyi de göstermiş oluyoruz böylelikle. Şöyle şununla şu çıra mantarlarını da patlatalım. Evet, etrafı temizledikten sonra çıra mantarlardan kurtulup Mistik Kule'nin bulunduğu bölgeden yine sıçra fonksiyonuyla beraber Yıkıkköy isimli bölgeye ulaşıyoruz. Şöyle harita üzerinde göstermek gerekirse bulunduğumuz lokasyon zaten aşama aşama gösterdiğimiz için kafa karıştıracak bir durum söz konusu değil diye tahmin ediyorum. Buradan aşağı inmeden yukarıdan devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada pusuya düşme, düşürülme ihtimalimiz var. Gene dümdüz devam ederek böyle bir onlar bize saldırmadan biz onlara saldırabiliriz. Çünkü bu bölgedeki cüceleri öldürmemiz gerekiyor. Bu da gene karanlık altında bulunan bir dizi işlemin aşaması. Buradaki bütün düşmanları da öldürdükten sonra sıra geldi ödülümüzü almaya. Bu arada seviyede atladık. Levellerimizi atladıktan sonra şöyle vahşi suretten bir çıkış yapalım. Seviyemizi de ek olarak göstermek gerekirse bu kısma kadarki olan kısımda beş seviye olarak devam ettik. Ve burada altıncı seviyeye yükseldik. Bu seviye bu bölge için kafidir. Belki de bu oyunu oynayıp bu bölgeyi hiç keşfedemeyenleriniz de olmuş olabilir. Çünkü bu bölgeye ben buradayım gel buraya, birinci kısmın ayrı bir bölümüyüm gibi size bağırmıyor. Resmen gizlenmiş bir bölüm oyun içerisinde. Anlatırken izlemiş olduğumuz yollarda Mikonit isimli bir yaratık ve bir Duergar az önce öldürdüklerimizden bir tane ondan bir tane ondan karşımıza duruyor. Burada daha fazla ilerlemeden bu çıra mantarlarını şöyle patlatmak suretiyle biraz da bekleyerek yolumuzu açıyoruz. Yolun temizlendiğinden emin olduktan sonra gene bizi böyle acayip ucube bir yaratık karşılıyor.
Or
Şimdi bu arkadaşlarla kapışmamıza pek gerek yok. Arkadaşlardan alacağımız ödüller var. Ki zaten onda geçtiğim amaçlarımız aynı. Onların hükümdarı bize ulaşıyor. Tedavi arayışında olduğumuzu söylüyoruz. Kendisi de bizi davet ediyor. Hem burada birinci kısmın devamında karanlıkaltı bölgesinde iki adet de tüccarla tanışmış oluyoruz. Bizi Mistik Kule'ye yönlendiren sağ tarafta bulunan tüccar.
Don't.
Evet, üçüncü seçenekten panzehir verebiliriz. Biz sana neden yardım etmeyelim diyoruz. Elimizdeki panzehiri veriyoruz. Ve şöyle kısa bir diyalogtan sonra hükümdarla da diyaloğa geçiş yapıyoruz. Kendisi bize bir çizme vermiş oldu hem böylelikle. Bize görüler aracılığıyla Duergarların onlara savaş açtığını ve onları öldürdüklerini, onların da karşılık verdiklerini, ellerinden kaçan bir firari Gnom'dan bahsediyorlar ve onu koruması altına aldıkları için böyle olduğunu bize söylüyor. Az önce Duergarları öldürdüğümüz için henüz bu görev bize verilmeden öncesinde önden yapmış olduk. Kendisi bizi ödüllendiriyor. Ayrıyeten Saltık'ın engizatörlerinden biri olan Nere'nin de kellesini istiyor ek olarak bir sonraki görev olarak. Şimdi az önce aldığımız çizmeleri de göstermek gerekirse bize ek fonksiyon olarak topukları vur gibi bir fonksiyon kazandırıyor. Bunu da bir diğer karakterimize giydirdik şimdilik. Daha fazla vakit kaybetmeden asanın ikinci parçasını da nereden alacağımızı göstermiş olalım. Evet, burada bir solgun ceset bulunuyor. Şurada çiftleşme rehberi diye bir kitap mevcut. Şöyle kısa bir inceleme üzerinden geçirdikten sonra kitabı kapatıyoruz. Ve buzlu metal ve yanında bulunan materyallerle beraber özellikle de buzlu metal almayı es geçmiyoruz. Şöyle şu parçaları yan yana koyalım. Bunu da eklemiş olduk. Şimdi sırada üçüncü parçayı nerede bulacağımız var. Tabii bizi diğer hükümdar karşılıyor. Bu hükümdar da çemberi yok olmuş bir hükümdar. Duergarlar en çok bu hükümdarın vatandaşlarını öldürmüş. Bu vatandaş da başka bir hükümdarın yanına sığınmış. O da diyor ki kendi gözümle görmeliyim. Dolayısıyla seninle geliyorum. İyi diyoruz birader, gel bakalım. Çok ısrarcı kendisi. Evet, burada da göstermemiz gereken ek bir dizi detaylarımız da mevcut. Buradaki gümbür mantarları da şöyle patlatıp yolumuzu açıyoruz. Az önce vakit kaybı olmaması açısından diyaloğa geçiş yapmadığım Mikonitlerin bulunduğu bölgede cüce bir tüccar ablamız var. Bu cüce tüccar ablamızın kocası da şu an tehlike altında ve burada bulunuyor. Kendisiyle diyaloğa geçmiş olsaydık o kendisi zaten soracaktı bize.
Kocamı gördünüz mü gibisinden F beş alıyoruz. Öncesinde bir adım daha attığımızda zaten bir ara sahne geçiş yapacak. Evet. Kocası da tam olarak bu arkadaş oluyor. Kafası biraz gidik bu arkadaşın. Kendisi hem oraya girmiş hem de nasıl çıkacağını bilmiyor. Çantama ulaş diyor. Maalesef bizde sis sıçraması parşömeni olmadığı için bu çantayı gidip alıp kendisine ulaştırmamız gerekiyor. Birinci seçenekten kısaca kendisine yardım etmeyi kabul ediyoruz kısacası. Madem sis sıçraması fonksiyonumuz mevcut değil, şöyle Gale yardımıyla beraber, bunu tabi parşömen yardımıyla da yapabiliriz. Evet, bunu Gale yardımıyla şu fonksiyonu kullanarak ana karakterimize uçuş fonksiyonu sağlıyoruz. Tabi bunun için kısa bir zamanımız var. Bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ananı avradını diğerleri gelmiyor da bana. Geliyorlar. Grubu dağıttık, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi bu arkadaşın çantası burada. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu yarım akıllı arkadaşın çantasını elde ettikten sonra şöyle hemen onun yakınına uçuş fonksiyonuyla beraber yanaşıp parşömenini veriyoruz. Tabii senin sıçrama şeyin var reis. Sen yırttın gittin. Biz gene geldiğimiz noktadan dikkatli bir şekilde şöyle uçma kabiliyetimiz sona ermeden şu arkadaşa diyaloğa geçiş yapıyoruz. Tüccarın kocasını kurtardıktan sonra tüccarın kocasını da nasıl kurtaracağımızı böyle bir görevin olduğunda sizlere göstermiş olduk. Şöyle herkesi gruplayarak bu bölgeden bir tık uzaklaşabiliriz. Gerçi artık uzaklaşmazsak da olur. Herhangi bir problem yaşatmaz bize. Şöyle uzaktan bir tanesini patlattığımızda burada zaten büyük bir şölen gerçekleşiyor. İzlediğim adımları eğer izlemezsek bu mantarlardan biri patlarsa hepsi komple patlayabiliyor. Gene inmiş olduğumuz köklerden geri dönerek yolumuza devam ediyoruz. Fakat gene her zaman olduğu gibi Dangalak Parti üyelerimiz mevzuya biraz geç dahil oluyorlar. Önümüzdeki Kancalı Dehşet isimli yaratığı, bu yarram da burada duruyor. Evet, harikasın amına koyayım. Etkisiz hale getirdikten sonra yolumuza gene devam ediyoruz. Tabi ileride karşımıza iki adet daha bunlardan çıkacak. Aynı zamanda bir geçiş noktası daha keşfetmiş olduk. Evet, yanımızdaki hükümdar Glut'un maharetlerinden birinden de bahsetmek gerekirse. Mesela bu öldürmüş olduğumuz kancalı dehşeti tekrardan diriltip kendi formuna çevirip kendi askerimiz haline getirebiliyoruz. Yine gösterdiğim kısımdan ağacın üstüne tırmanıyoruz. Fight ortasında görülüyor zaten. Unutulmuş Filro isimli bir drow ve bir adet kancalı dehşet daha savaşa dahil oldu. Son bir vuruşla beraber buradaki bütün düşmanları temizledikten sonra unutulmuş Filro'nun cesedine geliyoruz. Burada da son parçayı elde ettikten sonra tabii şunu da bir okuyalım. Bunları okumanızda fayda olabilir. Bunlar bazen tecrübe puanı veriyor. Hem demirhane ile alakalı da bilgi sahibi olmuş olduk. Böylelikle üç parçayı bir araya getirdik. Şimdi bu üç parça mesela bilmeyenler için bir şey ifade etmeyebilir. Bunları tüccara satabilirsiniz direkt. Fakat bunları birleştirerek şöyle bir iyi fonksiyonlu Yas Buzu isimli dövüş sopasına sahip olabilirsiniz. Bu dövüş sopasının fonksiyonlarına geçecek olursak hem şöyle güzel bir görsele sahip hem de ekstradan dondurma ışını gibi bir büyü eklemiş oluyor skill hanemize. Aynı zamanda da ek bir soğuk hasar vuruşlar eklememize yardımcı oluyor. Mesela göstermek gerekirse şu arkadaşı bir tane patlatalım hemen. iki normal standart vuruş, üç de buz hasarı yani soğuk hasarı verdik. Bu sefer de kritik bir darbe ile altı düzden ezme hasarı, dört soğuk hasarı vermiş olduk. Böyle bir fonksiyonu olan bir sopa. Bu sefer de beş beş. Yani neredeyse bizim vurduğumuz düz ezme hasarı kadar bir hasar çıkarabiliyor. Ek olarak da buraya kadar gelmişken bir detayı daha sizlere göstermek isterim. Gene buradan yukarı çıkıyoruz. Dümdüz ilerleyerek Mistik Kule'den aşina olduğumuz susur çiçeğine geçtikten sonra burada susur ağacı kabuğunun mevcut olduğunu görüyoruz. Bunu üzerimize aldıktan sonra hızlı bir Viranköy'e geçiş yaparak önümüzdeki eskimiş ahşap kapılardan içeri giriyoruz. Burada sağ tarafta ahşap zemin kapağından devam ettikten sonra bizi burada tam karşımıza bir adet manivela karşılıyor. Dümdüz devam ettikten sonra buradaki tabutlara hiçbir şekilde dokunmamanızı tavsiye ederim. Tecrübe puanı olarak fight'a girmek istiyorsanız eğer dokunabilirsiniz. Çünkü buradan cesetler fışkırıyor. Onlarla da savaşmanız gerekebiliyor. Şimdi geldik Şatafatlı Ayna kısmına. Direkt adımızı söylüyoruz. O da bizi tanımadığını söylüyor. İkinci seçeneği falan seçmeden birinci seçenekten devam ediyoruz. Kendisinin rezil bir insan olduğunu söylüyoruz efendisini. Birinci seçeneği seçersek eğer geçiş biletini kazanamıyoruz. Burada ikinci seçeneği seçiyoruz. Buradaki ipuçlarından zaten hangisinin söyleneceği ortaya çıkıyor. Fakat ben halihazırda bildiğim için direkt sağa sola takılmadan gene ikinci seçeneği seçerek içeri giriş biletini kazanıyoruz. Hem tecrübe puanı kazanmış olduk hem de karanlık altındaki bölgelerin Viranköy'le bağlantılı olan kısımlarını da sizlere göstermiş olduk. Tam karşımızda önce imha etmemiz gereken bir tuzak plaka mevcut. Bunu imha ediyoruz. Ve tabii ki bununla bitmedi. Burada kilitli kapıyı da açarak, tabii burada da bir adet tuzak var. Burası oldukça iyi korunuyor. Buradaki tuzağı da etkisiz hale getirdikten sonra Thay'ın Ölüm Büyüsü isimli kitaba ulaşabiliyoruz. Az önce gene karanlık altına giriş kısımlarından birinde göstermiş olduğum boss örümceğin bulunduğu yerde almış olduğumuz bir ametist vardı.
This you about the
O ametistin de Thay'ın Ölüm Büyüsü isimli kitabı açacağını söylemiştim. Bunu da en azından video içerisinde birbirine bağlayarak göstermiş olmam daha iyi oldu. O yüzden ekliyorum. Videonun süresini uzatma pahasına birinci seçenekten ametisti kitabın içindeki boşluğa yerleştiriyoruz. Zaten halihazırda mevcut olduğu için. Bu ametisti eğer almamış olsaydık bu kitabı açamıyor olacaktık. Şimdi bu bize oyunun sonuna kadar ek bir fonksiyon sağlayacak. Birinci seçenekten gene kitabı açıyoruz.
The book
Özellikle bilgi kısımlarında artı bir bonusumuz söz konusu olacak. Kurtarma atışlarında başarmamız gerekiyor. Bir sonraki sayfayı açıyoruz. Burada F beş yapmanızı tavsiye ederim. Ne olur ne olmaz. Son bir aşama daha kaldı. İlham kullanarak tekrardan atıp bu aşamayı da geçtikten sonra bir sonraki sayfayı değiştirip
branding you strange you struggle to clean. The book snaps closed.
bu görevin ilk aşamasını tamamlamış oluyoruz. Bu kitabın ikinci baskısı da diyebiliriz. İkinci kısmı da diyebiliriz. Loraka'nın dükkanında bulunuyor. Onunla alakalı bir videoda yayınladık. Üçüncü kısımda bulunan bir aşama. Birinci kısmı halletmiş olduk böylelikle. Hem bonus kazanmış olduk yasaklı bilgi üzerinden. Tekrardan hızlı seyahat aracılığıyla Viranköy'e geçiş yapıyoruz. Bu sefer çemberin yanındaki kapıdan değil, tam karşıdaki kapıdan da bir giriş yapıp susur ağacı kabuğunun ne işe yaradığını da göstermek isterim. İster kilit aç fonksiyonuyla beraber, isterseniz de tıklat fonksiyonuyla buradaki kapının kilidini açtıktan sonra içeri giriş yapıyoruz. Şimdi burada üzerinizde bir adet fonksiyonu olmayan hançer bulunması gerekiyor. Ya da düz kılıç da oluyor muydu tam olarak hatırlamamakla beraber. Orak kesin oluyor, onu biliyorum da bulunması gerekiyor. Şöyle buraları lootluyoruz. Arkamızdaki eskimiş kapıdan devam ediyoruz. Bizim üzerimize bir adet herhangi bir fonksiyonu olmayan bir hançer mevcutmuş. O yüzden bizim için problem olmayacak. Şurada bir adet sandık var. Bu sandığı da imha ederek öncelikle şöyle bonuslarımız hepsini de ekleyelim. Açmayı başarabiliyoruz. Bu zaten bize bir şematik veriyor. Evet, usta işi silahı tamamla isimli bir görevi de böylelikle açmış olduk. Şurada yukarıda da bir adet sandığımız mevcut. Bunu da hızlıca açalım. Burada böyle bir çok fonksiyonu bulunmayan bir kılıç, bir adet cehennem demiri. Eğer Karlach yanınızdaysa ve cehennem demiri gerekliyse işinize yarayabilir. Evet, gelelim şimdi usta işi silahın nasıl tamamlanacağına. Öncelikle eritme fırınına tıklıyoruz. Burayı yaktıktan sonra parlıyoruz ve eritme fırınına şöyle karanlık altından elde etmiş olduğumuz susur ağacı kabuğunu ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra fırının rengi değişti. Ek olarak gene eklememiz gereken bir şey daha var. Düz bir hançer veya orak. Bunlar çalışıyor.
For the taking.
Şöyle fonksiyonla göstermek gerekirse vurulan hedefleri susturuyor. Yani karşınızdaki düşman bir mage ise ona bununla atak yaptığınız zaman size büyü yapamıyor. Bunu da ek olarak göstermiş olduk. Susur hançerin fonksiyonu ne işe yaradığını, nasıl yapılacağını. Son olarak da videoyu şununla kapatmak isterim. Karanlıkaltı sahil bölgesine bir geçiş yapalım. Oyuna yeni başlayanlar bu aşamaya kadar nasıl gelineceğini, burada ne gibi detayların olduğunu benim videomdan öğrenecekler için son bir detayı da eklemek isterim. Devamıyla alakalı zaten yayınlamış olduğum hala hazırda bir video var.
Best.
Burada öldürmüş olduğumuz Duergar'ların teknesini alıp bir sonraki aşamaya yelken açıyoruz. Tabi bizim yolumuzu kesiyorlar. Gene Duergar'lar. Diyor ki bizim arkadaşımızın teknesinde ne yapıyorsun elf diyor bize. Biz de şöyle bir hareket çekiyoruz kendisine.
Savaşın fitilini yakıyoruz. Buradaki duvargarları öldürdükten sonra bizim yolumuzu kesmeye cüret gösteren şöyle bunların arka tarafta bulunan sandığını alıyoruz. Ortalama düzeyde bir çekici elde ettikten sonra kendi teknemize geri dönüp dümene geri dönerek gölün üzerinden yolculuğumuza devam ediyoruz.
Ready to sail.
Ve karanlık altının ikinci kısmına ulaşmış durumdayız. Evet, burada gene yolumuzu kesen duvargarlar mevcut. Üçüncü seçenekten biz de gereken cevabı veriyoruz.
Feel.
Ve yeteri kadar gözdağı verdiğimiz için bizden haraç kesmeye çalışan vatandaş bir anda R yapıyor. Bu videonun oldukça yardımcı olduğunu düşünüyorum. İkinci kısma geçmeden önce gereken hemen hemen her şeyi kanalımızda yayınlamış olduk. Bu videoyla da beraber. Eğer bu video işinize yaradıysa kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü izlenme sürelerimiz iki katından daha fazla bir seviyeye ulaşmış durumda olmasına rağmen abone sayımız hala bine ulaşamadı. Bine ulaşamadığı için de maalesef kanalımızın para kazanması aktif değil. Eğer ufacık bir faydam dokunduysa sizlerden de ufacık bir fayda bekleyerek en azından bin aboneye ulaşana kadar abone olmanızı talep ediyorum. Eğer beni kırmaz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.